Ya Abdullah diyor, hilafet makamım sence değerli, şu diktiğim ayakkabımı diyor ki hilafet hayır diyor. Ben bu ayakkabıyı o hilafet makamına değişmem. İmam Ali'nin adaleti bu. Onun için biz İmam Ali'ye aşığız. Onun için sevdalanmışız sevdamıza.
Dedem zaten bu Gadir Hum sempozyumlarında da yani bunu ortaya koydular. Doğru Allah'ın emrettiği insanın peşine gidilmediği için bugün bu ümmet bu halde.
Şimdi oraya geldik. 661. Kimin hilafeti var?
Muaviye'nin mi?
Çok güzel. Babası kim?
Ebu Süfyan.
Annesi?
Hazreti Hamza'nın kanını içen Hint.
Oğlu?
Lanet olası Yezid.
Çok güzel. Toplumumuzun Muaviye'yi tanıması noktasında bunları beyan ediyoruz ki hangi aileden ve hangi ahkamla geldiğini iyi bir şekilde bilinmesi lazım. Bakıyoruz. 661'de hilafeti alan Muaviye İmam Ali'ye sepletiyor muydu? Küfür ettiriyor muydu?
80 yıl.
Mazlumların öldürülmesi, saltanatın yürütülmesi noktasında bütün dünyasal istekleri yaşıyor muydu? Yaşıyordu.
İçkisi vardı. Daha neleri vardı. Dilimize alamayız.
Şey dedim, nefsin bütün arzu ve istekleri deyince hepsi içerisine giriyor.
Kendi cennetini kurmuştu ya. Kendi cennetini kurmuştu dedim.
Evet, dünyada kendi cenneti aslında onun azabı ve ateşiydi.
O da biliyordu öbür tarafta cehenneme gireceğini.
Onu çok iyi biliyoruz. Bakıyoruz. Muaviye'nin iktidara gelmesiyle birlikte birinci halife ile başlayan biat ve İslam'da uzaklaşma burada devam ettirildi. Burası çok önemli. Muaviye eski putperest geleneklerini, putperest göreneklerini, putperest inançlarını İslam'ın içine taşıdı. İbadetlerinin içine soktu. Bir inancı yok etmiyorsanız kendi kültürünüzü, geçmişinizi o iktidarla içine sokabilirsiniz. Bakın, Cumhuriyetin kurulmasından bu yana demokratik bir işleyişle neler değişti? Giyim tarzı, öğrenim tarzı. Düşünün, 661, 750 kaç yıl var?
Matematiğim iyi değil yani.
89 yıl.
Bak bana matematikte sorular sorma dedim. <laughs>
<laughs> 89 yıllık bir tarih. Kılıç var mı?
Var.
Kırbaç var mı?
Var.
Kan var mı?
Süper.
Kendisini kabul etmeyeni anında öldürülmesi var mı?
İşkenceyle.
Minarelere asılan İmam Ali sevenlerin başları var mı?
Sonra minare kültürünü getiren de Muaviye'nin kendisidir.
Evet. Şimdi İslam'a koyduğu bidatlara bakıyoruz. O zaman Ehli sünnet vel cemaat Muaviye içtihadı mıdır?
Yani aslında aynada görünene ne diyelim?
Sıffın Savaşı'nı ehli sünnet olarak, çünkü Kur'an da İmam Ali'deydi, sünnet de İmam Ali'deydi, hadis de İmam Ali'deydi. Ama burada bir şey kurtarması gerekiyordu kendisine. Kendisini ehli sünnet olarak, yani peygamberin sünnetine tabiiz noktasında kurtarmak istiyordu.
Ben burayı açalım.
Bakın siyasi mezheplerin çıkış noktası. Sünnilik, Alevilik ve Haricilik. İlk siyasi mezheplerin çıktığı noktada ehli sünnet kavramıyla, yani eski Arap gelenek ve göreneklerini ve yanında çok şeytan birisi vardı.
Arap'ın daisi deniliyor.
Kim?
Amr bin As ve Mervan.
Babası kim? Vail bin As. Peygambere ebter diyen kişinin oğlu.
Aman yarabbi. Ben bunu da bilmiyordum.
Peygambere ebter diyen, soyu kesik diyenin oğlu Amr bin As. Öyle babadan da öyle o çocuk çıkar.
Allah'ın cehennemle müjdelediği kişi.
Onun için bakın Muaviye her sıkıştığında Amr bin As'tan sünnet istiyor, hadis istiyor.
Yalan uydurulmuş ama.
Bu olayı da kurtaracak bir hadisin, bir sünnetin yok mu diyor.
Tabii.
Yani bunları bizim topluma anlatmamız lazım ki bizim şeriata bakış açımızla Emevi şeriatını sürdürenlerin arasındaki tarihsel bağları iyi ifade etmemiz gerekiyor. Yoksa siz bunu açıklayamazsınız.
O zaman net çizgiler koyalım. Yani İmam Ali'nin kendisine Muaviye mektup yolluyor. Seni İslam'a davet ediyorum. Bu ümmete söylüyorum. Kim olursa olsun, hangi mezhepten olursa olsun, İmam Ali'yi İslam'a davet eden birisi ya İmam Ali'yi tanımıyordur, peygamberin evinde büyüdüğünü bilmiyordur, peygamberin soyunun ondan devam ettiğini ama biliyor çünkü kendisi de kendini Müslüman olarak.
Ama hepsini biliyor. Siyasetin kurnazlığı bu.
Tabii, evet. Demek ki İmam Ali'ye soruyorlar bu neden seni İslam'a davet ediyor diye. Diyor ki benim İslam süretimi yok etmeye çalışıyor. Yani kulis yapıyor. Yani bugün kutularda çıkan para çıktı, birilerinin suçlu olması lazım değil mi? Ama öyle bir manzara yaratıldı ki kutunun sahibi haklı çıktı, söyleyenler suçlu çıktı.
Evet.
Aynı o dönemde aynı oyun oynandı ve İmam Ali'ye saldırdılar, savaş açtılar ve İmam Ali'ye biri sordu ki madem ki sen diyorsun ki ben hak tarafım, neden senin taraftarın az? İmam Ali buna çok güzel bir cevap veriyor Nehcül Belaga'da. Diyor ki hakkı gören az. O yüzden benim taraftarım az. Yani demek ki o zaman Allah'ın aynı zamanda evvelki kitaplarda buyurduğu bir söz var. Diyor ki hak Seyrek yerlerdedir. Papazlar bunu yanlış anlamış. Ana caddelerde değil, seyrek caddelerde yürümüşler. Bu söz aslında o manaya gelmiyordu. Yani hak gören azdır, hak azınlığın olduğu yerdedir. Hani bize bazıları diyor ya, yani 1,5 milyon insan Müslüman var. Bir tek siz 25 milyon Alevi mi akıllı ve şeysiniz?
Çoğunluk doğruluğu getirmez.
<laughs> İmam Ali cevap veriyor. Diyor ki hakkı gören az. Çoğunlukta bir hata var demektir.
Demek ki Aleviler hakkı görmüş ki bu kadar azlar.
Evet.
Önce tabii demin bir şey söyledim. Bugün dönemiyle bugün Sayın Tayyip Erdoğan'ın politikasıyla Muaviye politikası aynı. Yavuz Sultan Selim'in politikası aynı.
Yani bence Muaviye Tayyip Erdoğan'ın elini öpmeye gelmesi lazım. <laughs> Öğrenebileceği bazı şeyler var.
<laughs> Günün siyaseti daha mı kuvvetli?
Abi profesyonel, ben onu söyleyebilirim yani.
<laughs> Evet, şimdi devam edelim. Muaviye döneminde başlayan bir şey var. Muaviye İslam'ı içten bitirebilmek için eski geleneklerini yavaş yavaş dolduruyor.
70 bin hadis yalan çıkartıyor.
Bakın bugün yapılan ibadetlerin çoğunda eski putperest müşriklerin ibadet şekli var. Kur'an'da putperestlerin namazından bahseder. Salatından bahseder. Ayrıca eski inansal olgulardan bahseder. Ve bugün yapılan ibadetlerin çoğu içerisinde eski putperest müşriklerin tohumları var. Niye? Çünkü Muaviye dejenere edebilmesi için ve kendi inançlarını empoze edebilme noktasında küçük küçük. İktidar kimde?
O dönemde Muaviye'de.
Peki hocaları kim tayin ediyor?
O kendisi.
Peki söylediği her şeyi beyan etmek zorundalar mı?
Zorundalar. Ve İmam Zeynel Abidin
Din yozlaşıyor mu? İmam Hüseyin'in kıyamı Yezid'in net bir şekilde eski putperest geleneklerini artık su üstüne çıkarmasından.
kaynaklandı. Yoksa o da İmam Hasan gibi barışı seçebilirdi.
Tabii.
Ama olay artık vahamiyete varmıştı.
İslam dini tamamen yok edilmeye çalışılıyor.
Evet.
Eski gelenekler, eski adetler geri getiriliyor ve bu 750 yılına kadar devam ediliyor. Bak dikkat ederseniz Emeviler içerisinde iki insan. Bir Yezid'in oğlu 2. Muaviye, bir de Ömer. Ama bu 722 tarihindeki yaşamış kişi. İmam Ali ile ilgili sebbi kaldıran, küfrü kaldıran kişi.
Yani siz Emevi halifelerinden bahsediyorsunuz.
Evet, ama bu kişi mübarek bir kişi. Onu çok iyi bilmek lazım. Şimdi güzel canlar, buraya kadar anlatmak istediğimiz şey şuydu. Gerçekten İslam dininin gerekleriyle mi yaşandı, yoksa İslam dininin getirmiş olduğu güzellikler terk edilerek kişilerin kendi istekleri çerçevesinde yaratılmış olan yasalar mı? Hele ki Muaviye dönemiyle birlikte başlayıp devam eden Arap Kültürü, geleneği, göreneği ve eski ibadetlerinin İslam içine sokularak İslam diye bize yutturulmak istedikleri şeyler mi?
Evet ve ben bir örnek vermek istiyorum müsaade ederseniz. Muaviye'nin müsait tuttuğu kişi biri papaz, biri haham idi. Bunu bütün kaynaklarda yazıyor. Yani bunu özellikle söylemek istiyorum. Bu konudan sonra da reklama gireceğiz. Dedem, papazlar ve hahamlar kendi sarayında en üst makamda oturtulmuş ve müsait almıştı bunları. Bunlar yalandan Müslüman olmuşlardı. Bugün İslam'ın içinde Musa Aleyhisselam ile adeta Musa Aleyhisselam'a da hakaret gibi görünen bazı hikayeler var ya, hani Hz. Musa şöyle yapmış da şöyle olmuş, şu çoban meseleleri. Bunlar hep o dönemde Muaviye'nin o papazlar aracılığıyla İslam'ın içine koyduğu şeylerdir. Programdan, reklamlardan sonra bu konuyu biraz daha işleyelim. Kısa bir aradan sonra arkadaşlar.